Öbür tarafı gösterdi. Bir baktılar cennet, cehennem, ateş var, bilmem ne var. Güzellikler var.
Evet.
Buna dedi, hadi ayrılın bakalım. Ki kimisi ateşin kırmızısına, kimisi yeşiline. Ben ne yaptım dedi. O güzel bir yere gidiyor. Ben niye kötü yere gidiyorum?
Evet.
Hakkımı isterim, adalet isterim. Vardır ya, temiz isterim, bilmem nereye giderim.
Evet, evet.
Çünkü Allah söyledi, bak dedi. Hans dedi. Hans kim? Sen dedi halanın dedi bilgisayarını dedi çaldın sattın. Sen hırsızsın. Bunun için gideceksin. Pardon. Biri öğretsin bana, bak dikkat et. Allah gelsin demiyorum. Biri öğretsin.
Evet.
Hans kim ya? Hala kim?
Bilgisayar kim?
Bilgisayar ne? Çalmak ne? Ben niye oraya gönderiyorsun? Ha o zaman bir söz alalım senden. Ama unutturacağım sana. Tamam mı? Hani KALU BELA var ya orada.
Ha ha ha.
Hı. Bak bu bir sakı aldım, bu ahdi aldım ama unutturacağım. Doğduğun zaman, üflediğim zaman unutacaksın. Son nefeste hatırlayacaksın.
Evet.
Ve ben buraya doğuyorum, geliyorum. Son nefesi verirken defter önüme seriliyor ya. Aa, unuttuğum şeyi hatırlıyorum. Ben Hans, o hala, o bilgisayar, tablet ve ben onu çaldım ve sattım. Ah bu muydu ya? Hayat inşallah bunu veriyor bize. Bunu veriyor.
Ya, bizzat görerek, yaşatarak hesabı
Evet ama bu niye Rab? Niye Allah değil?
evet, öğretiyor.
Çünkü bana öğretiyor. Şunu yapmak haramdır falandır filandır, kitap var bilmem ne var.
Evet, evet,
Ben buna rağmen yapıyorum. Allah adını ne zaman açıkladı biliyor musun Nejat? Allah Allah olan adını, bak ilah değil, Elohim değil, Alohim değil.
Evet.
Allah Allah olan adını koskoca şey kainat geçti. Peygamber altmış şey kırk yaşına geldi. kırk yaşından sonra iki saat şey iki sene inmedi Kur'an falan, onlar da var.
Evet.
Sırayla gelenler sana söyleyeyim. İkra, oku, kalem, yaz, nun kalem, müzzemmil, müddessir.
Evet. Müddessir.
Ee, arkadan gelen beşinci ayet şey Tebbet ya Ebi Leheb'in.
Hamdele
Altıncısı, altıncısı Fatiha'nın ilk bölümü.
ilk bölümü. Hmm,
Yani şöyle bir hani elini böyle alırsın ya, şöyle bir şey olmuş, onu da anlatayım.
evet.
Altıncıda Allah diyor ki adını koymak için Elhamdül, hani yazarken Elhamd al Allah, elhamdülillah. Al Allah.
Orada.
Hamd olsun Allah'a ki Rahman Rahim. Aa, besmele.
Öyle değil miydi?
Evet. Evet.
Rahman Rahim olan Allah'a hamdolsun.
Elhamdülillah. Evet.
Din gününün sahibine falan diyor değil mi? Biliyorsun. İlk defa Allah adı o güne kadar kainatta Allah, Elif, Lam, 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 Elif, Ha olan isim ilk defa kainatta Peygamber Efendimiz kırk yaşından sonraki kırk altı kırk yedi yaşına geldi. Düşünebiliyor musun? O güne kadar Allah yok.
Allah yok, bilmiyor.
Allah yok.
Evet.
İsmi yok. Ama ne diyor sana? Rabbin adıyla oku.
Evet.
E ya bu Rabbin adını biri söylemeyecek mi ya? <laughs> Söylesin biri. Allah önce öğretti.
Önce öğretti, sonra
Sor Allah ilah olmayı sana şöyle anlattı, bu şekilde anlattı. Yani Rabbim <clears throat> öğretmeden senden diploma sormuyor. Ben öğreteceğim diyor.
sormuyor.
Sen yapacaksın, edeceksin, ondan sonra konuşalım diyor bunu diyor.
Ondan sonra hesap soracağım.
Ona konuşsana, konuş ya.
Gerek yok, mesaj attım.